Evet, şimdi gelelim teorik bir soruya. K eşittir üç A artı bir, dört B artı bir, yedi C artı bir, A, B, C pozitif tam sayı ise K'nın en küçük değeri nedir? Arkadaşlar burada tam şurayı inceleyelim bakın. K'yı ben üçe bölmüşüm. A defa var. Kalan bir. Bunun sağlamasını yapınca şöyle yapmıyor muyduk? K eşittir üç A artı bir. Bakın sağladı. K sayısını ben dörde böldüğümde B defa var. Kalan bir. K sayısını ben yediye böldüğümde C defa var. Kalan bir. Başka bir de işte K sayısı üçe, dörde ve yediye bölününce bir kalanını vermiş. Kalanlar aynıysa dediğim olay bu. Aslında şuradaki birleri kastediyorum. Kalanlar aynıysa arkadaşlar böyle uzun uzun yapmanızı istemiyorum. Ispatlamak için yaptım ben. Hemen şu şekilde çözeceksiniz. Şuradaki sayılar bir ise, yani kalanlar aynıysa üç, dört, yedinin okeyini alın. üç, dört, yedinin okeyi. Arkadaşlar üç, dört, yedi aralarında asal çarpıyorum. üç çarpı dört on iki, on iki çarpı yedi seksen dört. Okey seksen dört. K'nın en küçük değeri nedir? seksen dört. Bir kalanını veriyor ya, seksen dört olursa bir kalanını vermez. Tam bölünür. O zaman ne yapacağım? Bu biri buraya ekleyeceğim. Cevabımız seksen beş olacak. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Artık hani soruyu böyle tek tek şu şekilde yazıp çözmenizi istemiyorum. Bakayım kalan iki, kalan iki, kalan eksi üç. Amanın, kalan eksi üç. Eksi üç bizim tamamen gözümüzü korkutmak için verilmiş. Yani öğrenci bu sorudan biraz tırsın tabiri caizse. Negatif kalan oluyor muydu arkadaşlar? Negatif kalan olmaz. O zaman biz bunu bir pozitife çevirelim. Nasıl çevireceğiz? Şu yanındaki sayı neyse onu ekliyorum. Eksi üçe beş ekledim. Artı iki. Eğer buraya yedi olsaydı yedi ekleyecektim, dört yazacaktım. Burada dokuz olsaydı dokuz ekleyecektim, altı yazacaktım. Şu anda bakıyorum kalan iki, kalan iki ve kalan iki. Aslında üçünde de kalan aynıymış. Peki ne yapacaktık? sekiz, altı ve beş. Üçünün okeyini almak zorundayım. ikiye böldüm dört, üç, beş. ikiye böldüm iki, üç, beş. ikiye böldüm bir, üç, beş. üçe böldüm bir, beş ve beşe böldüm bir. Buradan hemen okeyi hesaplıyorum. ikinin küpü çarpı üçün birinci kuvveti çarpı beş. Arkadaşlar burada sekiz kere üç yirmi dört. beş ile çarptık yüz yirmi. yüz yirmi olunca sekize, altıya ve beşe tam bölünür. Kalan iki kalanını vermesini istiyoruz ya, o zaman artı iki ekledik. Cevabımız yüz yirmi iki olur.
Kalanlar farklı ise. Şimdi buraya dikkat edelim. Kalan iki, kalan bir, kalan üç. Ben sayıyı beşe böldüğümde iki kalanlı vermiş. Bakın K'yı beşe böldüğümde iki kalanlı vermiş. dörde böldüğümde kalan bir, altıya böldüğümde kalan üç. Kalanlar farklı ise ama bunların farkına bakalım. beşten iki çıktı üç. dörtten bir çıktı üç. altıdan üç çıktı üç. Kalanlar farklı ama farklar aynı. Farklar aynı. O zaman ne yapacağım? dört. Şöyle sırasıyla yazayım isterseniz. beş, dört, altının okeyini alacağım. ikiye böldüm. beş, iki, üç. ikiye böldüm. bir, üç, beş. üçe böldüm. bir, beş ve beşe böldüm. bir. Buradan okey kaç çıkar arkadaşlar? ikinin karesi üçün birinci kuvveti çarpı beş. dört kere üç on iki, altmış. Peki bu üçü ne yapacağım şimdi? altmışa tam bölünür. altmışı beş tam böler, dört tam böler, üç tam böler. Arkadaşlar bu fark değil mi? O zaman beşten iki çıkardım üç farksa, farksa farkını alacağım demektir. üç çıkardım elli yedi. Cevabımız elli yedi. Bir de bunu ikinci yoldan çözelim isterseniz. İkinci yolda şu. K eşittir beş A artı iki. dört B artı bir. altı C şu eşittir olacak şurası. altı C artı üç. Arkadaşlar şurası altı C şurası üç C. Bunu altının katı yapmalıyım. üç ekledim. üç üç daha altı. üç ekledim. üç bir daha dört. üç ekledim. üç iki daha beş. O zaman üç ekledim. Şimdi son durumu yazıyorum. K artı üç eşittir beş A artı beş eşittir dört B artı dört. O da eşittir altı C artı altı. Buradan şunu diyebilirim. K artı üç. Şurası bakın beş A artı beş, beşin katı ya. O zaman şöyle bir şey yazabilirim. beş çarpı A. Bu A'nın bununla alakası yok. Herhangi bir katı demek istedim burada. dört çarpı B. Bu B'nin bu B ile alakası yok. dördün katı siz K'da, M'de, T'de yazabilirdiniz. altı çarpı C. Şimdi ne yapıyorum? Bunların okeyini aldım. Okeyi burada almıştık dikkat ederseniz. Okeyleri altmış. K artı üç eşittir altmış ise üç karşıya nasıl gidecek? K altmış eksi üçten elli yedi. Şu üçün için çıkardığımız şimdi anlaşılmış oldu. Ama ben öğrenci olsam bu soruyu çözerken şu şekilde çözerim. Soru geldi ya karşımıza. beş ile iki arasında kaç fark var? üç. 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 O zaman beş, dört, altının okeyini patlatırım. üçü çıkarırım, olay biter.
Bakın burada dört, beş, altıya bölündüğünde sırasıyla iki, üç, dört kalanını veren en küçük üç basamaklı sayı. dörde böldüğümde sırasıyla diyor ya, o zaman bu sıra bunlara ait. dörde böldüğümde iki, beşe böldüğümde üç ve altıya böldüğümde dört kalanını veriyor. Farka bakın iki, iki, iki. Farklar aynı değil mi? O zaman ne yapacağım? dört, beş, altının okeyini alacağım. Arkadaşlar dört, beş, altının okeyini burada almıştık. Kaçtı cevabımız? altmış. En küçük üç basamaklı diyor. altmış üç basamaklı mı? Değil. O zaman altmışı öncelikle üç basamaklıya sayıya taşıyoruz. Kaç oldu? yüz yirmi. üç ile çarpsak yüz seksen. Ama yüz yirmi üç basamaklı olduğu için ve en küçük olduğu için onu alıyorum. Sonra getirip ne yapacağız? Bu ikiyi buradan çıkaracağız. yüz on sekiz. Evet. Yine bir soruyla devam edelim. A, B ve X pozitif tam sayıları veriliyor. X'in en küçük değeri için A artı B toplamı kaç olur? Bakın önceden hep şurayı buluyorduk. Şimdi şurayı ve şunun toplamını sormuş. O zaman nasıl yapacağız? Bunun arkadaşlar yirmi dördün katı olması için üç ekliyorum. Eksi yirmi yedi artı üç da eksi yirmi dört. yirmi dördün katı oldu. üç ekledim. on beş oldu. üç ekledim. Sonra yazıyorum artık düzgün bir şekilde. X artı üç eşit olmalı on beş A artı on beş. O da eşit olmalı yirmi dört B eksi yirmi dört. Şurası nedir? on beşin katı. Burası nedir? yirmi dördün katı. Eşittir x artı üç. on beş ile yirmi dördün okeyini alıyorum. Okey. Hemen şurada alayım isterseniz. yirmi dört, on beş, ikiye böldük. on iki, on beş, ikiye böldük. altı, on beş, ikiye böldük. üç, on beş, üçe böldük. bir, beş ve beşe böldük bir. Okek bir, iki, üç, ikinin küpü üç, beş. sekiz kere üç, yirmi dört, yirmi dört çarpı beş, yüz yirmi. Okekleri yüz yirmi. X artı üç yüz yirmi ise x kaç olur buradan arkadaşlar? yüz on yedi. Evet, şimdi A ve B'yi bulalım. Arkadaşlar x'imiz kaçmış? yüz on yedi eşittir on beş A artı on iki. O da eşittir yirmi dört B eksi yirmi yedi. Bakın burada en son eksi yirmi dört bulmuştuk ama sorunun aslında yerine yazıyoruz. Öncelikle şunu çözeyim. on iki karşıya gitti. yüz beş eşittir on beş A. Sadece şu denklemi çözüyorum. on iki karşıya eksi olarak gitti. Sonra her tarafı on beşe bölüyorum. A buradan kaç olur?
yedi. A'yı bulduk yedi. Şimdi şununla yüz on yediyi alıyorum. yüz on yedi eşittir yirmi dört B eksi yirmi yedi. yirmi yediye karşı yaptık. otuz dört, kırk dört. yüz kırk dört eşittir yirmi dört B. on ikiye böldüm on iki. on ikiye böldüm iki. B de buradan bakın bir daha sadeleştirdim. altı. B de buradan kaç çıktı? altı. B altı, A yedi. A artı B toplamı da ne olacaktır o zaman? on üç olacaktır. Benzer bir soruyla devam edelim. Bakalım. Aradaki farklara bakalım. Kalanlar farklı. Aradaki fark dört. Aradaki fark dört. Aradaki fark dört. O zaman dört ekledim. dört ekledim. dört ekledim ve dört ekledim. Ne oldu en son durumda? Direkt yazacağım arkadaşlar. A artı dört eşittir on iki büyük x. Çünkü on iki artı sekiz artı dört on iki değil mi? on ikinin katı. dokuz büyük y, yirmi büyük z. Okeklerini alıyorum. Hemen şurada alayım. on iki, dokuz, yirmi. Direkt arkadaşlar dörde böleyim. üç, dokuz, beş. üçe böleyim. bir, üç, beş. üçe böleyim bir, beş ve beşe bölelim bir. Buradan okeyi ne bulduk? Okey. dört kere üç, on iki, otuz altı, yüz seksen. O zaman yazıyorum. A artı dört, okeklerini aldık yüz seksen. A buradan kaç çıktı? yüz yetmiş altı. O zaman A yerine yüz yetmiş altı yazıyorum sorumda. yüz yetmiş altı eşittir. Sorunun aslında yazıyorum, ona dikkat edin. on iki x artı sekiz. on iki değil, dikkat edin. dokuz y artı beş ve şuraya yazayım isterseniz. yirmi z artı on altı. Burada kalemimizin rengini bir değiştirelim. Evet, şu denklemi çözmem lazım. Şimdi birinci denklemi çözeyim. Tam şu kısmı çözüyorum. yüz yetmiş altı eşittir on iki x artı sekiz. sekizi karşıya attık arkadaşlar. Kaç oldu burası? yüz altmış sekiz eşittir on iki x. Buradan x on dört olarak bulunur. Hemen şuraya yazayım. X eşittir on dört. Şimdi dokuz y artı beşi yüz yetmiş altıya eşitliyoruz. dokuz y eşittir yüz yetmiş bir. yüz yetmiş biri dokuza böl. Buradan y on dokuz.
Şimdi de şurada eşittir olacak, yanlış yazmışız. yirmi z artı on altıyı kaç eşitlememiz lazım? yüz yetmiş altıya. yüz yetmiş altıya eşitledik. yirmi z eşittir. on altı karşıya gitti. yüz altmış. Z de buradan sekiz. Arkadaşlar on dört, on dokuz ve sekizin toplamı sorulmuş. Topluyorum. on dokuz, otuz üç, kırk bir. Cevabımız kırk bir olarak bulunur. Kalanlar farklı, farklar da farklı ise. Bakın kalan üç, kalan iki. Fark, aradaki fark beş, aradaki fark iki. Hem kalanlar farklı hem de farklar farklı. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar bunlardan büyük olan hangisi? beş mi büyük, yedi mi? yedi. yediyi yedinin katı olacak şekilde değerler vereceğim. Her zaman büyük olanı tamamlamaya çalışın. beş ekledim, burası yedi. beş ekledim, burası sekiz. beşin katı olmadı. O zaman yedinin bir sonraki katı kaç? on dört. on dört olması için on iki ekliyorum. on dört. Buraya on iki eklediğimde ne olur? on iki üç daha. on beş. beşin katı oldu. O zaman her taraf on iki ekledim. Son durumu yazıyorum. K artı on iki eşittir beş x artı on beş. O da eşittir yedi y artı on dört. Arkadaşlar şurası beşin katı. Burası yedinin katı. K artı on iki. beş ile yedinin okeyini aldık. Okek. Güzel yazalım. Okek otuz beş. K artı on iki. K da buradan yirmi üç olarak bulunur. En büyük üç basamaklı doğal sayı nedir? Burası çok önemli arkadaşlar. K artı on ikiyi aldım. Eşittir otuz beş. otuz beşi burada kalemimizin rengini değiştirmemiz lazım net görün. Bakın otuz beşi otuz beşi üç ile çarparsak yüz beş olur. yüz beş olur. Şuraya yazayım isterseniz yüz beş olur. on iki karşıya gittiğinde ne olacaktır? iki basamaklı sayıya düşecek. O zaman bu seçimimiz yanlış. Kaçla çarpmalıyız? dört ile çarpacağız. dört ile çarparsak K artı on iki eşittir yüz kırk olur. K da buradan yüz yirmi sekiz olarak bulunur. Bir kez daha söyleyeyim. üç ile çarpınca üç basamaklı bir sayı elde ettik. yüz beş. Ama on iki karşı eksi olarak gelince yüz beşten on iki çıktı. iki basamaklı bir sayıya düştü. O zaman bu seçimimiz yanlış. Aslında dört ile çarpmalıymışız. Buraya kocaman bir yıldız atalım. Dikkatimizi çeksin. Evet. Yeni bir soru.
Arkadaşlar burada yine yedi mi büyük on iki mi? on iki büyük olduğu için bunu tamamlayacağım. Buraya yedi ekledim on iki. yedi ekledim dokuz olmadı. on ikinin bir sonraki katı yirmi dört. yirmi dört olması için on dokuz ekledim. Buraya on dokuz ekledim. on dokuz iki daha yirmi bir sağladı. O zaman her tarafa on dokuz ekliyorum. K artı on dokuz eşittir yedi x artı yirmi bir. O da eşittir on iki y artı yirmi dört. Şurası yedinin büyük x yazıyorum katı. Burası on ikinin katı. Eşittir K artı on dokuz. yedi ile on ikinin okeyini alıyorum. Şurada bir eksiğimiz var. Onu hemen yazalım. Pozitif tam sayı olacak. Okeyini alıyorum. seksen dört. K artı on dokuz eşittir seksen dört. K da buradan altmış beş olarak bulunur. Dikkat ederseniz en küçük üç basamaklı ya da en büyük üç basamaklı demediği sürece fazlaca bir tehlike yok. Orada biraz titiz davranmamız gerekiyor. Ve bugünkü dersimizin son sorusu. sekiz ile bölündüğünde beş. Bakın bir K sayısını yazalım. sekiz ile bölündüğünde beş. dokuz ile bölündüğünde sekiz kalanını veren üç basamaklı en büyük sayının rakamlar toplamı. Arkadaşlar kalanlar farklı. Farklara bakalım. Burada bir fark var. Burada üç fark var. O da farklı. O zaman ne yapacağız? sekiz mi büyük dokuz mu? dokuz. dokuzu tamamlamaya çalışacağım. bir yazdım dokuz ama buraya bir yazdığımda altı olmadı. O zaman dokuzun ikinci katı on sekiz. on sekize tamamlamak için on ekledim on sekiz. on ekledim on beş. sekizin katı olmadı. sekizin bir sonraki katı yirmi dört. Pardon, dokuzun bir sonraki katı yirmi yedi. yirmi yedi olması için on dokuz ekledim yirmi yedi. Buraya on dokuz eklersem yirmi dört oldu. O zaman her tarafa on dokuz ekleyeceğim. Yazıyorum. K artı on dokuz eşittir sekiz x artı yirmi dört dokuz y artı yirmi yedi. Başka bir de işte burası sekizin katı. Burası dokuzun katı. K artı on dokuz. sekiz ile dokuzun okeyini aldım. Okey. yetmiş iki. K artı on dokuz. Burada hemen kalemimiz, evet, kalemimizin rengini değiştirdikten sonra hemen arkadaşlar burada en büyük üç basamaklı sayı diyor. Ben bunu on üç ile çarptığımda dokuz yüz otuz altı olur. on dokuzu dokuz yüz otuz altıdan çıkardığımızda yine üç basamaklı bir sayı elde edilir. Fakat ben bu sayıyı on dört ile çarparsam bin sekiz olur.
bin sekiz dört basamaklı ama on dokuzu çıkardığımızda üç basamaklıya düşer. Burada üç basamaklı olan kim? Zaten K'nın üç basamaklı olması lazım. O zaman şu seçimim yanlış. Soru ne oldu şu anda? K artı on dokuz eşittir bin sekiz. on dokuzu çıkarıyorum. dokuz yüz seksen dokuz. Bunun rakamlar toplamı artık kolay. dokuz, sekiz, dokuz, on sekiz, yirmi altı olarak cevabı buluruz. Eğer dokuz yüz otuz altıdan on dokuza çıkarıp rakamları topladığınızda onun cevabını da yine burada şıklarda bulacaksınız. Ama doğru cevabımız arkadaşlar yirmi altı olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.